Bazı ilişkilerde ilişkide olmak onlarla uyum sağladığınız sürece mümkündür. Onun doğruları ve sizi koyduğu yere ait olmadığınızı hissettiğiniz ve bunları değiştirmek adına bir şeyler yapmaya başladığınız anda ilişkinin rengi bir anda değişiverir. Kendi idealinde sizi adeta bir imgeye hapseder ve orada tutmak için çaba harcar. Bu çarpık ilişkisel düzeni yıkmak ya da yıkmaya çalışmak karşı tarafı hiddetlendirebilir. Sizi suçlamaya, hatanın ve bozukluğun sizde olduğunu iddia etmeye başlar. Kendi bir şekilde hep haklıdır. Aksini görmek, kendi yansımasını görmek olduğu için buna katlanamaz. Bu yaklaşımsa size kendinizi sorgulatabilir. Karşı tarafın kendine olan sarsılmaz inancı ve esneklikten yoksun uyumsuzluğu yıpratıcıdır. Kendine ait olan kötülüğü size aitmişçesine yaşatmak için elinden gelen bütün maharetleri sergiler. İyiyi, doğruyu, haklılığı kendine saklarken kötüyü, kabahati, ayıbı, suçluluğu ise size atfeder. Bu rol bazen o kadar iyi ve profesyonelce oynanır ki aslında kişi burada çoğu zaman bilinçli olarak yapmaz bunu. Size açık bir şekilde duyduklarınızı, gördüklerinizi, hissedip düşündüklerinizi sorgulatır. Bir anda bütün bunlar sanki sizin kuruntularınızın bir ürünüymüş hissini yaşatır. Bu noktada kişi kendini, kendi gerçekliğini sorgularken bulur. Acaba bu hissettiklerim ve düşündüklerim bana mı öyle geliyor? Bunun ayırdına nasıl varılabilir? İşte ötekinden yansıyan yanla özdeşim kurulmuştur. Başlangıçta ona ait olan şimdi benin içindedir. Bütün sürecin izi de aslında burada saklıdır. Gerçekliğin testini ise duyumlarınıza, yani duyu organları aracılığıyla edinilen bilgilere güvenerek, durumun ve kişinin size ne hissettirdiğine, ne düşündürdüğüne, yani içinize bakarak, bu duygu ve bilişlerin başka yer, zaman ve kişilerle de sıkça tekrar eden döngüler olup olmadığını gözlemleyerek ve mevzu bahis olan kişinin diğer ötekilerle de benzer süreçler yaşayıp yaşamadığını gözden geçirerek elde edebilirsiniz. Buna verdiğiniz yanıtlara bağlı olarak meselenin size mi yoksa ötekine mi ait olduğuna dair yol kat edebileceğinizi düşünüyorum. Her ne olursa olsun günün sonunda seçim, yani kalmak ya da gitmekse size aittir.